NASR Suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh innehu kâne tevvâbâ.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve zaferi gerçekleştiğinde, insanların akın akın Allah'ın dinini kabul ettiklerini gördüğünde, Rabbinin sonsuz yüceliğini an ve onu övgüyle tesbih et. Ondan bağışlanma dile. Çünkü O, tövbeleri çok kabul edendir.